Selamlar. Evet, bir tık hasta olmak üzereyim. O yüzden sesim bir tık kısıldı ama toparlamaya çalışıyorum sizler için. Şimdi ben sabah paragrafımı çözdüm bu yeni aldığım T Y T Türkçe Apoteminin şeyinden. Gerçekten güzel soruları bayağı zorladı. Yani biraz daha bir haftaya yakındır paragraf çözmememin etkisi çok büyük ama sorularını gerçekten beğendim, güzel. Öyle. Ondan da bir bahsedeyim dedim çözmüşken.
Şöyle sınavlarımı gösterecek olursam e, büyük çoğunluğu ağır olanlarım bitti. Bakın edebiyattır, inkılaptır, işte seçme tarih işaretleme yapmışım, o da bitti. Bir seçmeli edebiyat kaldı. Bir tık ondan korkuyorum çünkü dil bilgisi bir tık daha zor oluyor. E, bir de coğrafya ve İngilizce aynı gün olduğu için bir tık şeyim. Ayrıca seçmeli matematik var. O kolay olur diye tahmin ediyorum. Yani coğrafyaya bakmam gerekiyor şu anda. Birazcık da seçmeli edebiyat için dil bilgisi çalışacağım. Edebiyat kısmını diğerine çalışırken çalıştığım için çok çalışmama gerek olmayacak. Öyle. Bir iki gün önce başlarım ötekine. Çünkü daha cuma günü yani. Ve pazartesi sınavımız yok. Şanslıyız bu konuda. Aslında okula gitmek istemiyordum. Gezi var çünkü ondan dolayı sınav yok. E, geziye de gitmemeye karar verdik. Bir gün sonra sınavlar olduğu için. Aslında güzel olabilirdi. Üniversite gezisiydi. Ama çok da gerek duymadım. Yazın ben istediğim yere baktım, gördüm zaten. Yay. Sadece tadı hoşuma gittiği için yiyorum bu arada. Ve süt. Ve chocolate. Bu kadar. <laughs> Şimdilik bu yani. İlk kahvaltım böyle olacak.
Demişler. Sonuç? Winter is coming.
Kadarını daha video izleyeceğim. O da bitecek. Hani coğrafyadan bir iki saatlik bir çalışmam var. Şu an zaten iki saat falan çalıştım. Bir iki saat daha çalışacağım. Sonra kapatacağız coğrafyayı bugünlük. Öyle. Bir de kahve yapayım dedim. Uykum bir tık geldi.
Beat me down, he's so tall and handsome as hell.
dört saate yaklaşıyoruz. dört saat civarı olunca bırakacağım. Şu an notlarımı okuyorum falan. Coğrafyadan. Kendime anlatmaya çalışıyorum ama sesim gitgide gitmeye başladı. Yani garip bir şeyler. <laughs> Neyse çalışacağız buna. Sonra da geometriye geçeceğim. Artık gerçekten aşırı sıkıldım coğrafya çalışmaktan. Geometriye geçmem gerekiyor ya. Geçmem gerekiyor. Evet, bir an önce bunu kendime anlatıyorum. Sonra akşam bir daha tekrar ediyoruz. Nice oluyor. Neyse ben gidiyorum şimdilik.
Evet gençler, birkaç video Kenan Komutanım'dan video izledim. Şimdi acilden demin biraz soru çözdüm. Şimdi çözmeye devam edeceğim. O şekilde. Bugün gerçekten hedeflerimden bayağı az çalıştım. Biraz kronometre çalışmayı tuttuğum zaman da oldu ama hani beş saat birazcık geçken beş buçuk saat falan şu an hala. Ve saat bayağı geç oldu sayılır. Yani çok da geç olmadı, on falan da. Hani gerçekten hedeflediğime göre kötü gidiyor. Bir tık hastayım. Bunun da etkisi var. Hasta olacağım gibi yani, değişik bir şey ya. Of. Bir de coğrafya çalışınca ben gerçekten aşırı sıkılıyorum. Sınavdan dolayı coğrafya çalışıyorum. Hani matematik çalışıyor olsaydım bu şu an sekiz dokuz saat olmalıydı yani. Ee, o yüzden yarın genel olarak matematik çalışmaya çalışacağım. Geometri, e, aman coğrafya akşam şimdi uyumadan önce biraz daha bakacağım. Bir de yarın o şekilde bakacağım. Çok da bakmak istemiyorum yani çünkü canım sıkıyor. Çok sıkıcı geliyor. Genel olarak matematik üzerine ilerlersem çalışma sürem de artacaktır diye tahmin etmekteyim. Çünkü matematikten bayağı şey hedefliyorum. Bir de plan yapacağım bugün. Bunları nasıl yetiştireceğim hakkında bir fikrim yok. Ama bir yarım saat kadar da coğrafya, e, geometri çalışacağız. Sonrasında da biraz planımı ayarlayacağım. Yarın da genel olarak matematik basmayı planlıyorum. Bakalım. Evet, bugünü normale göre beklediğimden oldukça az çalışarak altı saat civarıyla kapatıyoruz. Ama madem bir videoyu başlattım, beklediğim gibi olmadı ve az çalıştığım için de hep genelde böyle yapıyorum. Devam ettirmiyorum. Artık dedim hani devam ettir, ne olacak?
Akıllanıp yarın daha çok çalışırsın. Öyle de yapacağız zaten umarım. Yarın da vlog çekmeyi planlıyorum. E, bunu muhtemelen yarın izlersiniz. Yarın bir sonraki veya ondan sonraki gün. Neyse artık. E, öyle. Şu sınav haftası geçsin. Umarım yapabilirim. Her gün veya en kötü ihtimalle iki günde bir video atmaya çalışacağım. Yine tabii yorumlarda belirtin nasıl tarz, hani konuşmalı mı olsun yoksa hani eski tarzdan devam, vloglardan devam edelim. Vlogları ben de daha çok seviyorum. Ama bir tık daha uğraştırıcı oluyor. Öyle yaparsam iki günde bir atarım muhtemelen. O şekilde. Bu güzel ya. Sor, önceden yapamadığım şöyle birkaç soru vardı. Şurada. Onlarla uğraştım. Bir tanesini yapabildim. Bunları pek yapamadım yani. Sonra yarın bunu hiç yani soruyu anlamadım direkt. Bir de okumalı soru ya, müzik yapınca olmuyor. Sonra temiz kafayla sabah düzgünce şey müziksiz okuyacağım sadece. Öyle. Bugün de kapatmış olduk. Bir coğrafyadan kısa bir tekrar yapıp yatarım. Umarım sizin de çalışmanız iyi gidiyordur. O zaman şimdi görüşmek üzere. İyi çalışmalar.